Lütfen.
Merhaba Bengi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Enver Bey.
Kliniğimize kaç seneden beri gelmektesiniz?
Bir 10 yıldır tedavi oluyorum Doğal Hayat Polikliniğinde. Doktor rahmetli Suat Arusan'la başladık zaten.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Onun öngörüleri ve yol göstermesiyle burada hala hacamat sülük tedavilerine devam ediyoruz.
Hangi tedavileri aldınız? Yani hastalık olarak hangi?
Ben buraya esas migren ağrısıyla geldim.
Evet.
O yönde tedavi oldum. Sülük tedavisi 10 seans ve migrenden kurtuldum.
Evet. Kurtuldunuz. Çok harika.
Onun dışında ozon tedavisi aldık.
Geçmiş olsun.
Hacamat zaten her 6 ayda bir, özellikle altın günlerinde geliyoruz. Benim dışımda annem, eşim, iki tane de 13 ve 16 yaşında iki oğlumu da getiriyorum. Onlar da hacamat oluyorlar.
Teşekkür ederiz.
Arkadaş çevreme de söylüyorum. Çok büyük faydalarını gördük.
Herkes memnun herhalde. Tamam. Çok sağ olun. Şifalı günler diliyorum. Biz çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Bizi tercih ettiğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Her zaman çok.